Aa,
Ben bu tarafa bakıyorum.
çok güzel.
Siz de bu tarafa bakın. Boş masa. Boş masa bakıyoruz. Efe.
Bir sürü salıncak.
Bakın tamam mı Efe?
Buldum ben.
Buldun mu? Nerede?
Ama göl kenarı değil.
Şurada orman.
Olsun. Yemeğimizi yeriz. Göl kenarına ineriz annem. Değil mi babası? Göl kenarlarını kapmışlar. Yapacak bir şey yok.
Baksana çocuk yüzüyor.
Bir de erken geldik diye sevindik ama Poyrazlara geldik arkadaşlar.
Hı hı. Çok güzel.
Elif burada pastasını üfleyecek. Yeni yaşını burada kutlayacak. Böyle değişik bir gün olsun dedik.
Aa, bak.
Bak burası çok güzel bence. He?
Yol kenarı.
Olsun.
Evet ya.
Ay Mustafa çok bilmiyorum, sen bilirsin.
Sen mi? Tamam hadi.
Gölgeydi.
Aa, bak.
Bak şeyde oturanlar da var.
Aa, bak.
Arabamızı park etmeye yer de bulduk. Gezi.
Göl kenarı da var.
Göl kenarı da var, evet.
Gidelim.
Hadi kızım hadi.
Elif evet, aşağı inip ayaklarını sokabilirsin suya. Şimdi değil, kahvaltını yap. Elif biraz da rahatsız. Kahvaltımızı yapalım. Elif'in pastasını da üfleyeceğiz. Göl kenarında kahvaltımızı yapıyoruz. Yavaş yavaş böyle etrafa bakarak. Efe iyi oldu mu annem bugünkü değişiklik? Tam da yerinde masamızı da bulduk. Çok güzel. Ördekler böyle ağaçların altında. Mis gibi. Elif ayaklarını sokacakmış göle. Ben kahvaltı yapmaya devam ediyorum. Tripodu da getirdim belki takarım diye. Ama ayağımı çıkaramadım. Takmadım, henüz kullanmadım. Elif.
Elif kendini teslim etti göle. <laughs> Doğum günü çocuğu. Mutlu musun? Elif, mutlu musun? Mutluymuş Elif. Burası Poyrazlar Gölü arkadaşlar. Sakarya. Sakarya Poyrazlar Gölü. Sakarya'ya yolunuz düşerse piknik yapmak için, kamp yapmak için çok güzel bir yer. O yüzden tavsiye ederim burayı. Çok güzel bir yer. Yedik, toparladım ben biraz. Bir taraftan çay içiyoruz. Göl manzarasına bakarak bir taraftan böyle hep beraber oturuyoruz işte. Çayımı içiyorum. Toparladım biraz. Çöplerimiz. Elif gölden çıktı. Su soğuk muydu Elif? Güzel miydi kızım? Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Toparladım. Öyle keyif çayı içiyoruz. Simit aldık yoldan. Poğaça aldık. Peynir, zeytin, domates, salatalık. Biber kızarttım. Yumurta haşladım. Çok da öyle uğraşmadım patates kızartmaya, menemen yapmaya falan. Hemen evden hazır ne varsa koydum poşete. Sonuçta ben de bugün biraz güzel bir gün geçireyim. Fazla kendime zahmet etmemek için hazırlardan koydum. Şimdi çekirdeğimizi yeriz, çayımızı içeriz. Çayımız da çok güzel. Termos çok güzel sıcak tutuyor çayı, soğutmuyor. Ya baban çekirdek mi almaya gitti? Çay koyayım mı sana sıcak sıcak iç. İyi gelir. Elif'te de biraz öksürük var. Efe bir bakar mısın annem, çekim açısı güzel mi? Efe ayarlasın açıyı.
Açı güzel mi? Karşıyı alma ama. Çünkü karşıda oturanları alma.
Anne onlar kaç kere tur atıyor?
Bilmiyorum, az önceki gidenler değildir. Aldığı yere geri getiriyordur büyük ihtimal, değil mi Efe? Çünkü o kadar insanı tekrar geride bırakacak hali yok. Elif çok öksürüyor arkadaşlar. Çok hasta. Doğum günü çocuğu. Ama biraz dik durmaya çalışsan iyi olur. Ateşin mi var? Koka getirdin mi yanında? He? Hani nerede toplayayım? He? Sürpriz falan yapmadık. Planlı yaptık her şeyi. Hani burada doğum günü kutlayalım dedik. Önden kahvaltımızı yaptık. Biraz oturalım. Sürpriz yapmadık. Biliyordu zaten Elif burada pastasını üfleyeceğini. Öyle yani. Sürpriz yapmadık. Planlı programlı yaptık. Sofra bezi almayı unutmuşum.
Pasta eriyecek arabanın içinde.
Ver bakayım. Hazırlayayım mı?
Erken daha ya.
Burada gölgede dursun o zaman.
Evet.
Anne çay.
Nerede ki? Ha. Aa evet. Ben onu unuttum. Kuru yemişlerimizi koymaya bir tabak koymamışım ben, hazırlamamışım. Normalde ben çok hazırlıklı biriyimdir ama niye böyle oldu?
Bu açık.
Hı hı. Açık. Niye?
Yok.
Kafan tam önüne gelmesin de. Ay çok güzel. Değil mi? Şey yapalım.
Şey yapamıyoruz. Poşet vardı ha. Poşetin üzerine dökelim. Çöplerimizi de buraya atalım. Fıstık da ye, tamam mı kızım? Biraz şey ol. Efe, fıstık yer misin oğlum? Çekirdek. Çekirdek.
Hayır.
İstiyorsan şeye git, iskeleye git orada bak Efe.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Lavaboya gidip geleceğiz de bir süre daha burada mısınız?
Evet.
Masayı bir süre alabilir misiniz?
Olur. İskeleye gidebilirsin Efe. Şu çıkar üstündekini.
Bir tane mi var boş?
Bir tane daha var. Ne için? Bu çöpe at. Buraya.
Siz de atacaksınız. Neyse atayım.
Atarız.
Tamam bırak bırak.
Atarız ya. Hadi ye kızım.
Hay Allah. Hayır ben çıkartmayacağım ya.
<laughs> Mustafa ya. Hasta hasta. Öksürüyor.
Ben görüyorum işte.
Gelince söyle kanalıma abone olsunlar. Yan komşular. Desene niye ben söyleyeyim, kanal senin.
Ha.
Keşke o gün eniştemlerle piknik yeri ararken buraya gelseydik.
Niye?
Burada daha çok masa şeyi var. Gurme şeyi var. Yok.
Sönüyor bile yok baksana. Bunlar sönüyor diyorlar.
Bak gözleme açmak için şey bile getirmişler sen. Bir hafta sonu gözleme açalım Mustafa.
Evet.
Sobanın üstüne koyalım sacı. İndirmenin altında. Dolaş annem. Efe. Dolaş.
Tek başıma niye?
Ha?
Tek başıma.
Elif'le dolaş.
Beraber dolaşın işte. Aman annem dikkat et, dengeni bozarsın, uçarsın aşağıya. Dondurma nerede acaba? Hazır mı? Külah mı?
Biz de şunlardan istiyoruz.
He?
Biz de şunlardan istiyoruz.
Nereden buluyorsun? Bilmiyoruz ki.
İleride ya.
Bisikleti nereden alıyorlar?
İleride.
Anne.
He?
Sazlar var ya şurada. İlla oturacak bir
Kimdi?
Hı hı.
yer vardır ya. Vardır canım. Aslında
Yürü annem. Tur trenine bineceğiz ama esas durağı nerede onun? Değil mi?
Buralar daha güzel ama.
Neresi?
Buralar.
Geliriz, buralara da geliriz. Buradan iniyorum ama inşallah bir şey olmaz. Burası pek kullanılmıyor gibi.
Elif bayağı hasta. O yüzden Elif'i getirmedik. Efe ile beraber geldim. Elif geride babasıyla oturuyor. Biz tur trenine bineceğiz arkadaşlar. Şöyle Poyrazlar Gölü'nü dolaşacağız tur treniyle. Bakalım tur trenine de nerede biniliyor, ne oluyor? Ona bakıyoruz. Biz böyle Efe ile geziyoruz arkadaşlar. Eşim aradı. Elif hastaymış, dönelim diyor. Bakalım ne yapacağız. Hız trenine binecektik. Hız treni değil pardon, tur trenine. Ama tur treni doluydu. Dolu olduğu için oturduğumuz yere geri dönüyoruz. Kahvaltı yaptığımız yere. Bakalım Elif'in neyi varmış. Daha pastasını bile kesmedik. Elif zaten gelirken de öksürüyordu. Büyük ihtimal okulda buz dondurmalardan yedi. Okulda satmasalar öyle dondurmalar keşke. Para için çocuklara satıyorlar onları. O dondurmalar da çocukları muhakkak hasta ediyor. Bir bakalım bakalım Elif'in neyi varmış. Pastayı evde üfleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Burada kutlayalım diye geldik ama Elif hasta. Eşim arabayı getiriyor. Toparlanıp gideceğiz eve. Dolaştık biraz Efe'yle. Dediğim gibi Efe ile dolaşırken eşim aradı. Çocuk hasta, gidelim dedi. Şimdi toparlanacağız. Artık evde pastasını üfleriz.
Kapat anne, kapat.
Doğum gününü kutluyor Elif. <laughs> Hadi iyi ki doğdun Elif'ciğim. Biraz toparladı kendini. Şimdi üfle rüzgar söndürmeden. Elif'le ikimiz kutluyoruz sadece. Babası içeride uyuyor.
Göle niyetlendik ama neye niyet neye kısmet oldu. Evde kutladık olsun değil mi kızım? Sen iyisin ama değil mi?
Hı hı.
Bir bak kameraya. Sen iyi ol yeter değil mi? Başka zaman seneye kutlarız belki de gölde. Bugün burada arkadaşlar pastayı aldık, göle götürdük. Elif iyi hissetmeyince kendini geldik evimize. Evimiz de güzel. Böyle doğa. Aslında bizim balkonumuz daha güzel, değil mi? Böyle pastamızı keselim. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Neye niyet, neye kısmet oldu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.